Neymiş efendim? LGS'ye 4 ay kalmış. Neymiş efendim? Bu süreçte çalışsan da yapamazmışsın. Neymiş efendim? Öyle de böyle. Ya arkadaşlar biz Türk milletiyiz. Biliyorsunuz ki maçlarımızı izlediğinizde son ana kadar savaştığımızda, son anda ne kadar çırpındığımızı ve o işi kazandığımızı görmüyor musunuz? Kazanacaksınız. LGS ve Lise Hocam kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. LGS'ye 4 ay kala bu videoyu izlemeye geldin, hoş geldin. Öncelikle ilk defa geliyor olabilirsin, İlk defa bu videoyu açmış olabilirsin. LGS 2022 tayfa için konular anlatıyoruz, çekilişler yapıyoruz, bilgi yarışmalarıdır, bir sürü şey yapıyoruz. Rehberlikler çekiyoruz. LGS 2022 tayfanın her zaman yanında olacağız. Tabii ki LGS sürecine kadar ki bu süreç çok önemli ama ondan sonraki süreç de çok değerli olacaktır. LGS bitti. LGS'yi değerlendireceğiz. Ondan sonraki süreçlerde LGS ile ilgili işte tercihler nasıl yapılır, tercihlerde yapmanız gereken, dikkat etmeniz gereken nelerdir? Onların hepsini tek tek sizle konuşacağız. Yani LGS bitti. Her şey bitti mi? Hayır. Her zaman yanınızdayız arkadaşlar. Rahat olun. O yönde canınızı sıkmayın. Bunları tabii ki kaçırmamak adına abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diyoruz. Şimdi gelelim asıl mesele, 4 ayımız kaldı ve 4 ay içerisinde hocam şimdi başlasam kazanır mıyım? Ya Allah'ını seversen bir başla da. Yani 5 ay kala başlasam olur mu? 6 ay kala başlasam olur mu öğretmenim diyenler vardı. Tamam 6 ay kala. Tamam hadi 5. Oğlum 4 ay kaldı la. Hadi la, hadi la başlayın la artık. Allah için bir başlayın ya. Yani ben biliyorum 3 ay kala da diyeceksiniz. Hocam 3 ay kala kaldı başlasak olur mu falan diyenler olacaktır. Arkadaşlar tembelliğin sonu yok. Başlamak istiyorsan şimdi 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 şu saniye şu dakika bu videodan hemen sonra başlaman gerekiyor. Şimdi başlayamazsan ki zaten bak durumunu görmüyor musun? Sen ta 3 ay 4 ay 5 ay önceden diyordun ya işte başlayacağım ben diyordun. Bir ay geçti başlayacağım diyordun. 2 ay geçti başlayacağım diyordun. 3 ay geçti başlayacağım diyordun. 4 ay geçti. Hadi artık başla yani. Yani evet biliyorum tembellik var ama şu süreçte artık 4 ayda bazı şeyleri değiştirme zamanı gelmedi mi? Geldi değil mi? Bazı şeyleri değiştirmek senin elinde. Evet, öncelikle kendini bir değiştir bakalım. Şu tembellikten bir kurtul bakalım. Yani başlayacağım, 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 başlayacağım sana ha diyesim geliyor. Tabii şaka yapıyorum. Evet, fırça atmak yok bizde. Arkadaşlar biliyorum 4 ay kısmımız kaldı ve bir 4 ay içerisinde öğretmenim ne yapacağız? Ne yapmamız gerekiyor? Yani ne yapması gerekenler zaten birçoğu biliyor zaten. Kendini tanıyanlar zaten ne yapması gerekenler kısmında çok iyiler biliyorum. Yani kendilerince devam ediyorlar çalışmalarına. Çok iyi şekilde. Bu şekilde olmanız en güzel. Yani kendinizi bilmeniz, birilerinden yardım almamanız. Yani kendini biliyorsan, nasıl ilerleyeceğini de biliyorsan muhteşem bir şey. Ama kendini bilmiyorsun, daha tanımıyorsun, ne yapacağını bilmiyorsun. Kafası çok karışık olanlar var.
Biz de onlar için buraya geliyoruz ve diyoruz ki bak 4 ay kaldı. Sana aslında hatırlatma videosu bu. Kendine geldirme videosu. Biliyorum bu süreçte yorgunluğunuz var, sıkkınlığınız var, bıkkınlığınız var. Fakat biz bunlara rağmen çalışırsak bir şeyler kazanacağız zaten. Hedefimiz var. Hatta şöyle söyleyeyim bakayım. Herkes şöyle bir aşağı gelsin, bir hedeflerini yazsın ya. Şöyle hedeflerinizi bir görelim. Bu arada arkadaşlar fen bilimleri için de dediniz ki hocam fen bilimleri için bir kanal var mı? Yeni bir açılan bir kanal var. Hatta kendisi arkadaşım olur. Fenci dayı. Hatta fen bilimleriyle 0'dan 20 nete bir video çekecek galiba. Onu da şu yukarıları koyuyorum, oradan bakabilirsiniz. 4 ay içerisinde 120 günlük bir sürecimiz var. Şu 120 günlük sürecin en önemli süresi neresi biliyor musunuz? Şuradaki son tatil haftası. Çünkü son tatil haftasından sonra ikinci dönemin başlayacaktır. İkinci dönemin başladığında okuldur, odur, budur, şudur derken bir bakmışsın bir ayın gitmiş olacaktır. Yani en verimli geçireceğin şu bir haftadır. Sen şu bir haftada ya benim hiç halim yok ya, bugün de ders çalışmayacağım ya, işte biraz tatil yapayım ya, işte arkadaşlarımla dedikodu yapayım, şöyle yapayım, şuraya gideyim, buraya gideyim, şunu oynayayım, bunu oynayayım dersen işte o zaman olmaz, olmaz. O yüzden sen ne yapacaksın? Diyeceksin ki ya kardeşim benim işte hayallerim var, hayallerimi gerçekleştirmek istiyorum. Şu son bir hafta içerisinde oturacağım, sabahın köründe kalkacağım, oturacağım, full soru çözeceğim. Bakın soru çözmek tabii ki bizim için önemli olacaktır. Soru çözme kısmında otur sabahın köründe çöz. Ama şöyle çözeceksin. Bak ya çalışırken bile çok verimsiz çalışıyoruz arkadaşlar. Ben ona çok kızıyorum. Mesela son 4 ay kısmımız kalmış. Hala aklımız havalarda ders çalışıyoruz. Ders çalışırken o kadar çok şey düşünüyoruz ki kafamız o kadar meşgul ki yani çalıştıklarımızdan bir şey anlamıyoruz ki. Evet öğretmenim ben yeni nesil soru çözemiyorum. Çözemezsin tabii ki. Sen okudun da senin aklın o kadar çok başka yerde ki sen okuduğundan hiçbir şey anlamıyorsun. Anlamak istiyorsan odaklanman gerekiyor. Odaklanabilmen için de şuradaki kafandaki boş şeyleri bir at gitsin Allah'ını seversen. Onları atarak bir otur şu dersin başına. Bir şey başarmak istiyorsan yoğunlaşman gerekiyor. Yoğunlaşmak için de konsantrasyon gerekiyor. O yüzden lütfen Allah için söylüyorum arkadaşlar. Şurada kafanızı dağıtan, sizi engelleyen şeyleri bir kenara atın. Düşünmeyin şunları Allah aşkına. Yani şurada kalmış 4 ayınız. Şimdi yani şöyle söylüyorum. 4 ay sonra ne yapacaksan yap ya. Gezmek mi istiyorsun? Git gez ya. Ondan sonra ne bileyim tatil mi yapmak istiyorsun? Git tatilini en kral şekilde yap. 4 ay bak, 4 ay dayanacaksın. Dişini sıkacaksın. Ben şuna da çok kızıyorum ha. Adam senenin başından beri gelmiş. 5 aylık bir çalışması var. Yani bu süreçte diyor ki hocam ben çok sıkıldım ya. Allah'ım ya ben yapamayacağım galiba, ben bırakıyorum. Ya ne bırakması? Hayırdır sen ya? Yani ben buna çok kızıyorum ve hatta ben bunlara ne diyorum biliyor musunuz? Ha, affedersiniz ama salak bunlar diyorum, salak. Neden? Çünkü sen 5 aydan buraya kadar gelmişsin. Gayret etmişsin, o kadar emek etmişsin, bir sürü fedakarlık etmişsin. Bundan sonraki süreçte Son 4 ay kala bu iş bırakılır mı diyorum. Yani affedersin, kafası çalışmayan adam bırakır yani. Sonuna kadar gelmişsin, o kadar emek etmişsin. Sonunda bırakmak saçmalık yani. O yüzden lütfen ama lütfen, yorulduğunuzu biliyorum ama pes etmeyin arkadaşlar. Bakın az bir süre, 4 ay sürecimiz kaldı. Bu 4 ay sürecinde çok şey değiştirirsiniz. Sıkılmanız bile geçecektir. Nerede geçecektir? O LGS'ye girdiğinizde, o sorular tanıdık geldiğinde, soruları pat pat çözdüğünüzde, her şey yolunda gittiğinde buradaki 4 aylık, 5 aylık, 8 aylık çalışmalarınızın yorgunluğu kalmayacaktır. Ama bir de şöyle düşün. Sen 5 ay boyunca oturdun, çalışmadın. Yani 5 ay boyunca oturdun, çalıştın. Bundan sonraki süreçte pes ettin. Sonra diyeceksin ki sınava girdin. Ulan ya tüh, şu 4 ay ne var ki, şu 4 ayda keşke çalışsaydım ya diyeceksin. Bunu diyeceksin. O yüzden de bunu dememek için lütfen, zaten bu videoları bizim amacımız sizi ayağa kaldırmak için yapıyoruz arkadaşlar. Yani kendinize gelin istiyoruz. Çünkü siz daha çocuksunuz biliyorum, yoruluyorsunuz. Birilerinin alıp şöyle sizi kaldırmasını istiyorsunuz ki onun için de biz bu şekilde videolar çekmeye çalışıyoruz. Bu videoları paylaşabildiğiniz kadar arkadaşlarınıza paylaşın ki onlara faydalı olsun. Yani en azından belki dokunabiliriz, belki ayağa kaldırmaya çalışırız ve ayağa kalkıp o 4 ay içerisinde çalışıp kendi geleceğini değiştirebilenler var mı? Oldu, olur da. Anlaştık mı? Arkadaşlar peki bu 4 ay içerisinde ne yapman lazım? En önemli maddemiz şu. Şu son hafta içerisinde otur, birinci dönem tekrar için genel deneme çöz. Yani birinci döneme ait denemelerini çöz. Deneme çözmek. Arkadaşlar bakın şöyle örnek vereyim sizlere. Mesela tiyatro oyunu için şöyle düşünün. Tiyatro oyununa başlamadan, gösteriye başlamadan önce ne yaparlar? Bir prova yaparlar. Belki bir hafta iki hafta boyunca otururlar, full çalışırlar. Ne bileyim bir şeyler ezberlerler, replikleri öğrenirler. Provayı en iyi şekilde yaptıysan zaten sahneye geldiğinde o işi zaten çok iyi şekilde halledeceksin. Genel yapı olarak da hallediliyor zaten. Ben sizden şunu istiyorum. Prova, prova, prova. Nedir bu prova? Tabii ki de genel denemedir. Sen genel deneme çözdükçe inan zor gelecek biliyorum. Her gün bir tane genel deneme çöz ama şunu kesinlikle yapma. Bak şu hafta için söylüyorum. Şu haftayı konuşuyoruz şu an. Bu hafta içerisinde genel deneme çöz. Her gün bir tane ve o genel denemeler bittikten sonra al bir kenara. Hayır, al bir kenara at ne? Alacaksın, onu analiz edeceksin. Hangi soruyu kaçırdın? Hangi soru tipini bilmiyorsun? Hangi sorularda yanlışlık yapmışsın? Bir onları al, incele. Onlar seni üst seviyeye taşıyacaktır. Bunu sen de biliyorsun ama tembellikten bazen yapmıyorsun. O beni çok üzüyor. Yani al mesela karala, çiz, al, not al, kes, bir şeyler yap. Onu kesinlikle öğren. Sonraki süreçte sana daha zaman kalacaktır. Öğretmenim ben çok yoruldum, dinleneyim ya 200 saat. Hayır, tabii ki de dinlenmeyeceğiz.
Artık dinlenme kısmı yok. Neden? Çünkü 4 ay kaldı. 4 ay çok hızlı geçecektir. Hele bir bahar gelsin, o sıcaklar, cıvıl cıvıl durumlar gelsin. O süreçlerde zaten telafisi olmayan aylar olacaktır. Orada telafi edemeyeceğiz bazı şeyleri. Ama şu an zamanımız varken bazı şeyleri telafi edebiliyoruz. O yüzden de genel denemeleri çözüyorsun. Üstüne branş denemeleri çöz. Üstüne, ama birinci dönem için söylüyorum bak, ikinci dönem konularını zaten görmemişsin. Birinci dönem için konuşuyoruz. Sonra ikinci dönem başladığında zaten okulu çok iyi tekrar et. Bak öğretmenin zaten sana anlatıyor. Bir daha gidip de konu tekrarlarınıza ilgili zaman kaybetme. Zaten son konular senin için çok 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 muazzam önemli değildir. Hatta ben şunu söyleyebilirim. Geometrik cisimlerin, yani geometrik cisimlerden çıkacağını sanmıyorum. Çünkü baktığımızda müfredat zaten geometrik, yani sonuna kadar sınavdan sonraki süreçte geometrik cisimler devam ediyor. O yüzden geometrik cisimlerin sorulacağını ben zannetmiyorum. Yani senin şurada ikinci dönem bilmen gereken 2-3 tane konu olacaktır. Onu da yap yani, 4 ayın var. Bu süreçte zaten konular bittikten sonra son 1,5 ay falan zaten biz her ay içerisinde son 3 ay kala, 2 ay kala, 1 ay neler yapmanız gerekiyor diye onlarla ilgili tabii ki videolar çekeceğiz. Ama işte okul başladığında arkadaşlar, o okul başlangıç sürecinde inanın zaman o kadar hızlı geçecek ki okul başladı, okula gittim, bilmem ne oldu, yoruldum, bilmem ne oldu falan filan derken bakmışsın bir ay geçmiş. O yüzden çok iyi değerlendirmeniz gereken şu zaman dilimi, şu bir haftalık dilimi çok iyi değerlendirin. Hiç eksiğiniz kalmasın arkadaşlar birinci dönemle ilgili. Çünkü ikinci döneme başladığınızda şöyle kuş gibi rahatlamış bir şekilde başlamanızı istiyorum. Çünkü o ikinci döneminin başlangıcında çok rahat olmanız, eksiklerinizin olmamasıyla başlamanız size muhteşem bir avantaj sağlayacaktır. O yüzden de şu bir haftayı lütfen üstüne basa basa söylüyorum. Şu bir haftayı çok iyi değerlendirin. Lütfen bir gününüzü bile boş geçirmeyin ve bu ikinci dönem başlangıcınızı çok iyi yapacaksınızdır. İkinci dönem başladığında da zaten konu konu öğretmenleriniz anlattıkça siz geriye dönük gene genel denemeler, haftada bir veya haftada iki genel denemeler çözerek o birinci dönemi tekrarlarını yapacaksınız. İkinci dönemin konularıyla ilgili de oturup temel soru, yeni nesil soru çözerek bu işi halledeceksiniz. Biliyorum heyecan var, stres var. Olması güzel ama fazlası zarar olacaktır. Biz şunu diyoruz. Düşünmeyin kardeşim. Kim sana ne diyorsa sen yapamazsın, edemezsin, şu olmuş, beceriksizsin, seviyen yok falandır filandır diyenlere kulağını kapat. Kimseyi dinleme, yoluna bak, kendi çalışmalarına devam et, elinden geldiğince gayretini göster. İnşallah bu iş olacaktır. Belki Galatasaray olmaz, belki Kabataş İstanbul erkek olmaz, belki mahallendeki güzel bir nitelikli lise olabilir. Olur mu? Olur. İnan buna olur. Evet, kendine iyi bak. Bugün böyle biraz motivasyonlu konuştuk ama biliyorum çünkü ihtiyacınız vardı buna. İnşallah faydası olmuştur. Evet, sizleri çok seviyoruz. Kalplerimiz sizlerle. Allah'a emanet olun diyorum. Görüşürüz.